Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz avukat Arzu Yalçın Karlıdağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Ben bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Adana'nın Ceyhan ilçesinde doğmuş ama aslen Malatyalı olan, e, bir kişiyim. Ailemin, e, beş çocuğunun son ferdiyim. E, ilk orta ve liseyi Ceyhan'da okuduktan sonra ailemin maddi imkanlarının yetersizliğinden kaynaklı olarak, e, Ceyhan Meslek Yüksekokulu'nda okudum. E, ancak hayalim ortaokul yıllarından itibaren avukat olmaktı. Hayalimle beraber öğretmenlerimin bana yakıştırdığı, çevremdeki insanların da, e, çok iyi bir avukat olacağıma inanması sebebiyle bu hayalimin peşinden gitmek üzere, e, yüksekokulu bitirdikten sonra, e, iki, iki yıl çalışıp paramı biriktirip kendi biriktirdiğim parayla İstanbul'a gelmiş, Marmara Üniversitesi kazanarak evet İstanbul'da, e, eğitim almış bir, e, avukatım.
Ne güzel.
E, sadece tabii, e, bununla kalsak diyeceğim ama, e, İstanbul'a geldiğimizde malum, e, bundan yirmi beş yıl önce, e, şartlar çok daha zordu.
Evet.
E, musluklardan akan sular, e, kirliydi. E, damacana, e, sularla dışarıdan su istasyonlardan su alıyorduk ve benim bir, e, dar gelirli ya da orta gelirli bir ailenin ferdi olarak İstanbul'da ayakta kalabilmek için çalışmam icap ediyordu. Mevcut olan yüksekokul diplomamla Garanti Bankası'nın ve Koç Bank'ın sınavlarına girdim. Her iki bankın da sınavlarını kazandım.
Ne güzel.
Evet, e, Garanti Bankası'nın çalışma yeri kalmış olduğum yurda çok yakın olduğu için Garanti Bankası'nı tercih ettim ve fakültemi Garanti Bankası'nda üç yıl çalışarak bitirdim.
Tebrikler.
Evet, e, böyle bir, e, çalışarak okuma, her iki üniversitede çalışarak okuma gibi bir dönemim oldu. Bu yönden kendimi çok aslında şanslı hissediyorum. Belki o dönemler, e, yorucuydu ama, e, güzeldi.
Tecrübe kattı, vizyon kattı, değil mi?
Ta, kesinlikle, kesinlikle öyle. Hayata çok daha erken başlamış oldum. Gerçi, e, ben şimdi, e, mevcut E Y T yasasından yararlanmış bir avukatım. E, bana şey diyorlar, çok gençsin, e, hani ne zaman böyle yaptın?
Evet.
Belki genç görünüyorum diyorum. Yani benim babam, <laughs> çok teşekkür ederim.
Gençsiniz efendim. <chuckles>
Anne babam, e, Adana'ya has olan taş kadayıfının ustasılar. Onlar birinci nesil olarak elli yıl bu mesleği sürdürdüler. Dolayısıyla ben sekiz yaşından on sekiz yaşına kadar babamın yanında, babamın atölyesinde çalıştım. on sekiz yaşından sonra da tabiri caizse el kapısı derler ya, el kapısında çalıştım. E, bu sebepten dolayı, e, yaşımla beraber, e, çalışma hayatımda devam ettiği için şu an çok genç bir, e, emekli vatandaşınız karşınızda duruyor.
Hayırlı olsun. İnşallah.
İnşallah, çok teşekkür ederim. Böyle çalışarak, e, okul hayatım, e, mesleki hayatım devam etti. yirmi yıllık mesleğimde şu an tam yirmi yıllık, e, icra etmiş, mesleğini icra etmiş bir kişi olarak karşınızda duruyorum.
Harika. Avukat olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, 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 kesinlikle.
Hangi konularda çalıştınız daha çok?
Ben, eee, liseyi bitirdikten tam beş yıl sonra, eee, kesinlikle kendi azmim ve mücadelemle, kendi imkânlarımla Marmara Hukuk Fakültesini kazandım, geldim. Çünkü az evvel de dediğim gibi bu benim, eee, karakterimle örtüşen bir meslekti. Hani insanlar isimleriyle müsemma bir hayat yaşarlarmış ya, ben de bu meslekle örtüşmüş bir kimlikle sanki doğmuş gibiydim. Birçok insanın bana yakıştırdığı bir meslekti ve yirmi yıl boyunca da hakikaten dolu dolu bu mesleğimi icra ettim. Öncelikle, eee, Marmara Üniversitesi'nde, eee, akademik bir kariyer yaptım ama asıl, eee, pratik kariyerimi Şafak Hastaneler grubunda yaptım. Şafak Hastaneler grubunda, eee, henüz, eee, bir, eee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, stajyer, eee, avukat olarak Hürriyet Gazetesi'nde, Doğan Yaydı Yayın Holding'de çalışırken gazetede bir ilan üzerine, eee, başvurduğum yer Şafak Hastaneler grubunda şöyle yazıyordu ilanda: Hastanemiz bünyesinde çalıştırılmak üzere en az, eee, bir yıl ve üzeri tecrübeye sahip otuz yaş üzeri bayan avukat aranıyor diye. Sadece oradaki özellik de sadece bayan olma özelliğim tutuyordu. yirmi dokuz yaşındaydım, henüz on yedi günlük avukattım. Eee, ama yine de oraya müracaat ettim ve kendimi kabul ettirdim.
Ne güzel. Harika.
Yaklaşık, eee, on iki yıl boyunca, eee, avukatlıklarını üstlendim. Şafak Hastaneler grubuyla çalışmaktan son derece mutlu oldum. Orada hem, eee, paramı hem dostlarımı kazandım. Eee, hastane, eee, avukatlığı yapmam sebebiyle hekim kusurlarından kaynaklı malpraktis davaları dediğimiz davalara baktım. Sağlık hukukundan doğan davalara baktım. Çalışanlarımızdan doğan iş hukuku davalarına baktım. Şirketin, eee, alım satımla ilgili sözleşmelerle ilgili, sözleşmelerden doğan davalara baktım. Tahsil edilemeyen çek, senet gibi, e, işlemlerden dolayı icra hukukuna. Dolayısıyla ben oradan ayrıldığımda, e, ikinci bir fakülteyi bitirmiş oldum.
Ne güzel. Büyük tecrübe.
Evet ve o kesinlikle öyle ve son on yılımı da serbest meslek erbabı olarak Bahçelievler'de icra etmekte evet devam ediyorum.
Ne güzel. Daha nice başarılar olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Avukatlık dışında farklı ilgi alanlarınız da var mı?
Evet, ticareti çok seviyorum. Yani bu yönümü babamdan almış olmalıyım. Ne yaparsam yapayım içinde bir ticaret olsun istiyorum. Ve son iki bin on dokuz yılından beri ticaretle uğraşıyorum ek gelir olarak ya da daha doğrusu ek iş olarak. iki bin on dokuz yılında bir tekstil firması kurdum. Efiba Tekstil, e, Gıda ve Film Limited şirketi. Bu şirketimi, e, tek, e, ortaklı olarak kurduğum bu şirketi belli bir ciroya eriş-, e, ulaştırdıktan sonra bir müvekkilime, e, devrini yaptım. E, ve şu an oranın halen hukuk müşavirliğini yapıyorum. Hukuk müşavirliğini yaparken, serbest avukat olarak da devam ederken anne babamın birinci nesil olarak yapmış olduğu taş kadayıfını ikinci nesil olarak yapmaya başladım. Ve taş kadayıf imalatını yapıp, e, bu bölgedeki, e, halkımıza, e, asıl tadı birinci, e, elden ulaştırmaya başladım.
Eee, Sahi, eee, Kitap Kafe adı altında, eee, Güngören ilçemizde küçük bir, eee, kitap kafemizin, eee, yerini hazırlıyoruz şu an. Yakın zamanda inşallah, eee, orada icraata başlayacağız. Şimdilik Instagram sayfası olarak, eee, bunu sunuyorum, eee, etrafımdaki sevdiğim insanlara, dostlara.
Ne güzel. Bu kültürleri yaşatmak da önemli ayrıca.
Kesinlikle öyle. Evet, aynen şöyle.
Yani spesiyaliteler değil mi ülkemizin önemli, özellikleri?
Aynen. Evet, ben şunu düşünüyorum Nesrin Hanım. Ben, eee, iki tane üniversite mezunu oldu, mezunuyum ama, eee, babamın ve annemin bu mesleğini bir, eee, altın bilezik olarak kolumda tutmayı, eee, he-, hedefliyorum.
Tabii. Evet. Ne güzel.
Ve iki tane oğlum var Allah bağışlarsa. Her ikisinin de, eee, matematik zekaları var ve her ikisinde olmak arzu ettikleri bir meslek var. O meslekleri olsunlar ama bu, e, benim anne babamdan aldığım bu ticareti, bu ticari ahlakı ya da bu taş kadayıfçılığını ya da benzer bir şeyi çocuklarıma üçüncü nesil olarak aktarmak istiyorum.
Evet.
Yani çocuklarımın da yine kolunda bir altın.
Ne güzel. Tabii.
Yani okul çıkışında, e, işte annemizin bürosuna gidelim ya da annemizin dükkanına gidelim. Bugün örnek veriyorum on üç yaşındaki oğluma, e, siparişi teslim etmesini ya da on yaşındaki oğluma işte hesabı almasını öğreterek hayata erken yaşta, evet, hazırlıyorum açıkçası, evet.
Hazırlıyorsunuz. Ne güzel. Çok güzel. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Evet, açıkçası, e, Sahi Kitap ve Antika Eşya Evi'ni, e, aynı bir önceki kurduğum Efiba Gıda Tekstil Limited şirketi gibi iyi bir ciroya getirip belki onu, e, devretmeyi düşünüyorum. Ya da çok büyük kitlelere. Mesela ben, e, şöyle diyorum açıkçası, belli bir, e, maddiyata eriştikten sonra mesela burs verdiğim öğrencilerim var. Burs verdiğim öğrencilerimin sayısını arttırmak istiyorum. Ya da, e, yardım yapabileceğim kuruluşlara, evet, yani ulaşmak istiyorum açıkçası.
Ne güzel.
Ben şu zamana kadar şey diyorum, yani bu dünyaya yönelik çalışmalarımı, kendime ait çalışmalarımı, e, yapabildiğim kadar yaptım. Bundan sonra ahirete yönelik çalışmak istiyorum. Birazcık da o tarafta bir şeyim var, e, gönül bağım var, dürüst konuşmak gerekirse. Bugün mesela takip ettiğim, çok beğendim. Gamze Özçelik'in işte Afrika'daki çocuklarla olan, e, şey, iletişimi, ilişkisi gibi oraya bizzat gidemesem de oraya giden, e, arkadaşlarımıza maddi katkılar sunarak, e, hayırlara vesile olmak istiyorum. Mesela geçen yıl satın almış olduğum yazlığın bahçesinin örneğin, e, bu yıl, e, çok fazla sayıda ağaç diktirdim. O ağaçların, e, fidanların dikiminden, e, büyümesine kadar, sulamasına kadar, gübrelenmesine kadar tamamen masraflarını ben üstlendim. E, böyle güzel sosyal projelerle de, e, ya da mesela, e, diyelim hukukla ilgili ücretsiz, e, dava alarak ya da ücretsiz hukuki danışmanlık yaparak ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza, e, i-, ulaşmak istiyorum açıkçası. Yani tabii sadece ihtiyaç sahibi vatandaşımız demeyelim, bu yurt dışında da olup ihtiyaç sahibi olan tüm dünya insanlarına elimden geldiği kadar, e, birilerine faydalı olmak istiyorum.
Tabii, ne güzel. Bir yardım eli uzatmak manevi haz kazandırıyor.
Kes, evet, evet, aynen öyle, aynen. Yani bu hazzı yaşamış ve bundan feyz almış bir kişi olarak bunları çoğaltmak istiyorum açıkçası.
Ne güzel. Ne güzel. Daha nicelerine.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
Peki avukatlık mesleğini kimler yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Evet.
Tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii ki.
Bu mesleği gerçekten dışa dönük olan sosyal insanlar yapabilir ve kitap okumayı kesinlikle çok sevmeliler. Kitap okumayı sevmeyen bir insanın avukat olması ya da avukatlık mesleğini icra etmesi düşünülemez. Neden? Çünkü kanunlarımız sürekli güncelleniyor, değişiyor ve şeydir, yani, e, okuduğunuz kitabın ne olduğu da önemli değil. Ben çocukken bulduğum her şeyi okurdum. E, nihayetinde bizim çocukluğumuzda yetmiş altı doğumlu bir X kuşağı olarak bizim çocukluğumuzda kitaplara ulaşmak o kadar kolay değildi.
Ne güzel. Tabii.
E, Ceyhan'da kapalı cezaevi vardı. Oranın e, rehber öğretmeni Hasan Fırat e, e, abimiz bizim e, aile dostumuzdur. Bana sürekli kitap getirirdi okumam için.
Ne güzel.
Buradan da ona çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi e, sunuyorum. Onun getirdiği kitaplarla e, belki çok daha e, farklı bir e, şey elde ettim. Düşünce e, elde ettim. Bunun, bu benim gibi olan bu şeyi e, diğer e, gençlerimize, mesela avukat olmak isteyen e, bir müvekkilimin kızı geldiğinde ona e, kitap setleri aldım ve hediye ettim. Sen bu kitapları bitirmediğin müddetçe e, bana avukat olmak istediğini bir daha söyleme.
Hı hı.
Çünkü normal bir romanı okumayan, normal bir romanı okumaya zaman ayırmayan ya da merak etmeyen bir kişinin hukuk kitaplarını okuması beklenemez.
Tabii. Hı hı. Doğru.
Öyle değil mi?
Kesinlikle. Tabii çok kalındır.
Ya da yeni çıkan bir yönetmeliği ya da yeni çıkan bir tüzüğü meraklı olacak, araştırmacı olacak ve kendisini sürekli güncellemeyi bilecek, sosyal olacak.
Tabii. Evet. Evet, ondan keyif alacak değil mi yani?
Tabii yaptığı işten tabii keyif alacak.
Çok önemli.
E, bunun için de e, yani emeksiz yemek olmadığı için avukat olmanın en temel sebebi okumayı sevecek kısacası.
Ne güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Son olarak mesajınız var mı?
Evet, e, mesajım e, özellikle gençlerimize lütfen e, tabii ki arkadaşlarınızla sohbet etmek, dışarıda zaman geçirmek e, size keyif verecektir, hayat enerjisi verecektir ama zamanınızın tamamını YouTube'larda, Instagram'larda, Facebook'larda video izleyerek ya da TikTok'larda beğeni yaparak ya da e, arkadaşlarınızla sadece e, çok özür dilerim ama geyik muhabbeti dediğimiz muhabbetler yaparak geçirmeyin. Okumaya zaman ayırın. Ee, annenizin yapmış olduğu Yılmaz Özdil'i de buradan saygıyla anmak istiyorum. Ee, kendisinin bir köşe yazısında ifade ettiği gibi kızlarımıza örnek veriyorum. Tarhana yapmayı da öğrensinler, hamur mayalamayı da öğrensinler. En güzel okullarda da okusunlar ama erkeklerimiz de bir e, keser tutmayı, çivi çakmayı öğrensinler. Çünkü bir erkek ya da bir kız olarak, bir birey olarak mesleklerimizin haricinde insanız. Tek başımıza kalabiliriz. Tek başımıza kaldığımız zaman ayaklarımız üzerinde durabilecek yetiye sahip olmalarını ben istiyorum, diliyorum.
Harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz Avukat Arzu Yalçın Karlıdağ'dı. Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler, başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Nesrin Hanım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.